Ve şöyle başlıklara bir göz atalım hemen. Fanatik gazetesi. Oğulcan resmen aslan, Mustafa Cengiz'den Ali Koç'a sınır tanımayan doktor musun? Sert bir gönderme yaptı rakibine. İç sayfalarda detayları var. Bizde de haberi var. Biraz sonra aktaracağız. Terim'in Cavani aşkı. Galatasaray dünyaca ünlü forvet için devrede. Diğer taraftan da Fenerbahçe ile ilgili bir transfer başlığı var. Eduardo atağı başlığıyla aktarılmış. Cengiz'den Fenerbahçe'ye sert gönderme, Lemos harekatı, Kartal'a Luiz müjdesi, Fernandes Fırtına'ya, Balotelli'ye iki milyon avro haberleri de yine Fotomaç gazetesinin ilk sayfasında yer alıyor. T R T Spor nokta com nokta tr'de hem transfere ilişkin son dakika gelişmelerine hem de tüm spor branşlarına ilişkin haberleri bulabilirsiniz. Oğulcan Çağlayan Galatasaray'da. Galatasaray Çaykur Rizespor'la sözleşmesini tek taraflı fesheden Oğulcan Çağlayan'ı renklerine bağladığını resmen açıkladı. İzlemişsinizdir mutlaka. Oğulcan'ın Galatasaray'a transferiyle ilgili bir video paylaşıldı Galatasaray'ın sosyal medya hesapları üzerinden. Şimdi benim için forma tanıtımında Trabzonspor açık ara bir numaradır. Geçen sezonda öyleydi, bu sezonda öyle. Bu konuda çok çok başarılılar. Şimdiye kadar açıklanan transfer videoları içerisinde de açıkçası benim için bir numara Oğulcan'ınki oldu. E, aile kültürü çünkü ön plandaydı. Annesinin çok istediğini Galatasaray'a transfer olması için Galatasaray'la konuşmaya başladığında aman nazar değmesin, kimseye söyleme imzayı atana kadar demesi ve o çimlere ayak bastığı zaman Galatasaray formasıyla görüntülü şekilde annesinin araması ve o diyalogları gerçekten çok etkileyiciydi. O yüzden şu ana kadar transfer haberleri arasında, o videolar arasında benim için bir numara Oğulcan'ın transferi oldu. Umut ediyoruz yeni takımında, daha doğrusu eski takımına döndü. Başarılı olur, güzel bir sezon geçirir Oğulcan. Fanatik gazetesi, Başkan Cengiz sponsorluk toplantısında transfer gündemine dair önemli bilgiler verdi. Transfer bitmez. dört Ağustos'ta başladık. dört Ekim'e daha iki ay var. Transfer bitmez. Limitlerimiz içinde yasalara uygun olarak her türlü alış satışı yaparız. Falcao indirim yaptı. Sanıyorum ki bizimle devam edecek. Lemina teknik ekibin gündeminde yok. Seriyi de düşünüyoruz. Tekrar olabilir. dört futbolcu bizi çok yordu. Feragatı imzalamadı. dört yüz doksan üç milyon Türk lirası harcamanız var deniyor. Yok öyle bir şey. kırk elli milyon Türk lirası harcayabiliriz. Başkan Mustafa Cengiz'in transfere ilişkin açıklamalarını hemen ekranlarınıza getirelim.
Taraftarımıza şöyle vay açıklayın. Vay zannedersiniz Mars'a son vagon kalkıyor. Yok böyle bir şey. dört Ekim'e kadar üç ay mı? iki ay. iki ay var. Dinamik bir süreç bitmez. Biz limitlerimiz içinde kurallara, yasalara uygun olarak Galatasaray'ın çıkarları doğrultusunda her tür transferi Gerek satış anlamında, gerek alış anlamında yaparız. Ama önceliğimiz Galatasaray'ın camianın çıkarları. Ya bu bana sosyal medyadan geldi. Bana resmi olarak Arda Turan'dan ya da teknik heyetten bir başvuru gelmedi. Ben bunu anlattım. Yani usule uygun değil. Bir iş incelerken önce bakarsınız usulüne uygun mu? Sonra esasa geçersiniz. Hukukun aslı budur. Gelmedi bize. Ve ben bu nedenle bana sosyal medya veya dolaylı yapılacak bir baskıyı asla kabul etmem. Yarın da kabul etmem. Öyle ya bunu alırsın ya istifa edersin. İstifa eder. Sevgili teknik direktörümüz Fatih hocamız sağ olsun geldi. Hep biz vardık. Resmi olarak Arda'yı bizden istedi. Budur. Evet. Biz de dedik ki tamam görüşelim. Arda sağ olsun boş mukaveleye imza atarım dedi. Evet. Boş. Biz de fırsatı değerlendirdik, en düşük şekli verdik. Bazı futbolcular bizi çok yoruyor. Dört futbolcu bizi çok yoruyor. Diğer bütün otuzu aşkın futbolcu sağ olsun Abraham. Feragatname imzaladı değerli arkadaşlar. Size bunu soran yoktur. Dördü imzalamadı. Canları sağ olsun. Canları sağ olsun. E, hukuk içinde onlarla da görüşeceğiz. Arda'nın davranışı da bu anlamda çok kaliteli. Örnek bir sporcu. Para mühim değil. Paranın bozduğunu parayla tamir edersiniz. Tanrı bizi itibardan, onur ve şereften yoksun kılmasın. Lemina kardeşimiz sağ olsun bize hizmet verdi ve biz teknik ekibe bakarız. E, teknik ekibimizin e, planlar içinde yok bildiğim kadarıyla. Seri için e, düşünüyoruz mücadele. Yani e, Falcao da devam edecek. Öyle görünüyor. Efendim yaptı. Yaptı.
Devam edelim Başkan Cengiz'in açıklamalarından. Biz sözümüzü tutarız. Yine Fanatik gazetesinden aktaracağım. Oğulcan Çağlayan Galatasaray'la dört yıllık mukavele imzaladı. Açıklama dün akşam on dokuz sıfır beşte yapılırken yirmi dört yaşındaki golcü biz söz verdiğimiz zaman tutarız. Şerefli formamıza yakışan bir sporcu olacağıma söz veriyorum dedi. Sıra geldi onlara. Kimler peki transfer listesinde sırada imza atacak isimler sarı kırmızılılara? Oğulcan Çağlayan'ın ardından bugün de Emre Kılınç ve Kerem Aktürkoğlu'nun transferlerinin açıklanması bekleniyor. Üç genç oyuncunun da bugün yapılacak antrenmanda yer alması için sağlık kontrolleri tamamlanıyor.
Fotomaç gazetesi Fenerbahçe Mert Hakan'ı kandırdı. Mert Hakan konusunda biliyorsunuz daha sezon sona ermeden, hatta devre arasına gelinmeden Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılınç'ın Galatasaray'da forma giyeceği önümüzdeki sezon konuşuluyordu. Sonrasında Mert Hakan Yandaş Fenerbahçe'ye transfer oldu ve bazı da açıklamalar yaptı, paylaşım yaptı ve sözünü tutan, sözünün arkasında duran gibi kelimeler sarf etmişti. Bunda Galatasaray'a gönderme olarak algılanmıştı. Başkanın buna ilişkin de cevabı vardı. Hemen ona başlıklar halinde bir bakalım. Bir takım isterse alır diyorlar ama futbolcular önce Galatasaray'a gelir. Anlaşamazsa iki üç kat paraya başka kulübe gider. Galatasaray Türkiye'de futbolun kıblesidir. Allah bizi başkalarının anlaştığı futbolcuyu kandıracak durumdan korusun. Başkalarının anlaştığı genç çocukların aklını çelerseniz ve sonra da limitimiz düşük derseniz bu olmaz. Faaliyet raporundan ne çıkacağını aşağı yukarı biliyoruz. Senin daha ne limit çıkacağından haberin yok. Ondan sonra sınır tanımayız diyemezsin. Kurallara uymazsak anarşi olur. Sınır tanımazsan aşiret oluruz. Yine Hürriyet gazetesinde başkanın açıklamaları. Ben bu limite uymam, bunu aşarım ve cezayı da ödemem diyemezsiniz. T F F'nin açıkladığı harcama limitlerinin kulüpler tarafından daha önce belirtildiğini, bilindiğini belirten Cengiz, iki yıldır faaliyet raporu veriyoruz. Ne çıkacağını biliyoruz. Eğer bilmiyorsam başkan olarak camiamın beni sorgulaması gerekir. Ne limit çıkacağından haberin yok. Ondan sonra sınır tanımayız diyeceğim. Sen sınır tanımayan doktor musun? Sınır tanıyacaksın. Tanımazsan aşiret oluruz, muz cumhuriyeti oluruz dedi. Böyle bir dünya yok. Yine Milliyet gazetesinde başkanın sözleri başlıkta. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz limit artırımı isteyen Fenerbahçe'ye cevap verdi. Kurallara uymazsanız kaos ve anarşi olur. Oyun oynanırken kuralı değiştirirseniz kuralların kıymeti harbiyesi kalmaz. Hem karnım doysun hem yemeğim eksilmesin diyeceksiniz. Böyle bir dünya yok dedi. Yine Mert Hakan'a bir gönderme yapılmış. Buna ilişkin başlığa taşınan Mustafa Cengiz'in açıklamaları: oyuncu önce Galatasaray'a gelir, anlaşamazsa iki üç katına başkasına gider. Futbolun kıblesi Galatasaray, camiam beni sorgular. Yine başkanın öne çıkan cümleleri. Neler söylemiş Başkan Mustafa Cengiz limitlerle ilgili hemen sizlerle paylaşalım.
Biz karşı çıkmadık. Şöyle yani bakın değerli arkadaşlar. Şimdi siz bir kural koyuyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Sarı, kırmızı, yeşil. Otobana da bir hız limiti koyuyorsunuz. Siz bunu kafanıza göre değiştiremezsiniz. yüz yirmi değil yüz otuz isteyebilirsiniz kuralın. iki yüz olmasını istersiniz. Kırmızı ve yeşil ışığın daha kısa ya da uzun süreli yanmasını isteyebilirsiniz. Ama orada bir ışık yanıyor. Orada bir limit var. Limit konmuş. Ben buna istediğim gibi uymam. Ben bunu aşarım. Cezayı da ödemem.
Diyemezsiniz. Bunu dediğiniz anda değerli arkadaşlar, ben bunu bir ismini zikrettiğiniz değerli rakibimiz için söylemiyorum. Kendimiz için de söylüyorum. Biz bu kurallara uymak durumundayız. Diyorlar ki gelecek yılda siz bu duruma düşersiniz. Doğrudur, düşebiliriz. Ama biz şunu yaparız. Biz cezamız neyse onu çekeriz. Ben hiçbir kulübümüzün rakiplerimiz dahil zor duruma düşmesini istemem. Ben açık isim vereyim. Fenerbahçe ile olan bir yarış daha çok gelir getirirdi. Birimiz birinci, birimiz ikinci olaydık. Ben bunu isterdim bir spor sever olarak. Beşiktaş da yarışın içinde olsun. Trabzon zaten vardı. Ben bundan niye rahatsız olayım? Zevk alırım. Ve ben isterim ki onların önünde bitireyim. Bizi Allah şundan korusun. Başkalarının elindeki futbolcuya, anlaştığı futbolcuyu kandıracak genç çocuklar. Bunlara ben kızmıyorum. Eğer profesyonel düşünürseniz daha fazla bir maddi olanak teklif edildiğinde olabilir. Yani herkesin kişiliği, karakteri çok farklı. Ahmet'i kandıramaz, Mehmet'i kandırabilirsiniz. Siz o insana iki üç kat hem de bir değil beş altı futbolcuya verip sonra da limitless yazıp sonra da beni kendimi söylüyorum gelecek yıl için. Sonra da bana ceza veremezsin. Ben işte otuz milyon taraftarım var diye üstü örtülü size ben tehdit sallarsam gelecek yıl beni suçlayın. Futbolcular önce Galatasaray'a gelir, önce Galatasaray'a gelirler, sonra bakar. İnşallah bunu bütün dünyada yapacağız. Onun için de camianın çok ciddi desteği gerek. Özellikle maddi anlamda buna ihtiyacımız var.
Limitlerle ilgili açıklaması da bu şekildeydi Başkan Mustafa Cengiz'in. Dört oyuncudan bahsetmişti. Bir önceki haberimizde sizlerle paylaşmıştık. Dört oyuncu bizi yordu, çok yordu diye. Peki başkanı kızdıran dörtlü kimler? Başkan Cengiz takımdaki oyuncuların yaptığı indirimleri açıklarken transferle ilgili de bilgiler verdi. Lemina ile yolların ayrıldığını, seri içinse görüşmelerin devam ettiğini belirten Cengiz, dört oyuncunun feragatname vermediğini ve kendilerini çok yorduğunu da açıkladı. Sabah Spor bu dört oyuncunun Donk, Belhanda, Feghouli ve Ryan Babel olduğu bilgisine ulaştı. Ki zaten Feghouli ile ve Belhanda ile yolları ayırmaya çalışıyor Sarı Kırmızılılar. İyi bir teklif gelirse ayrılacak. Ancak Belhanda'nın bonservisimi bedava verin yoksa gitmem takımda kalırım şeklinde cümleler sarf ettiği yine gelen bilgiler arasında. Diğer taraftan Donk'la devam etmek istiyor Sarı Kırmızılar ama beklemede olduğuna yönelik yine bir haber detayı paylaşalım. Galatasaray yönetiminin anlaşma sağlamadığı Donk yönetimden haber bekliyor. Galatasaray'la sözleşmesi sona eren Donk'un yönetimle anlaşamaması durumunda kendisine yapılan teklifleri değerlendirmesi bekleniyor.
Donk bir nokta sekiz milyon avro maaş alıyordu. Kendisine bir milyon avroluk bir sözleşme teklif edildi. Onun bunu kabul etmediği, biraz daha yükseltilmesini istediği yine bizlere gelen bilgilerden. Fulham Babel'i gözüne kestirdi. İngiliz kulübü bir süredir ilgilendiği Hollandalı futbolcu için Galatasaray'a resmi teklif yapmaya hazırlanıyor. Ve Galatasaray transfer döneminde yaş ortalamasını düşürmeye çalışıyor. Ağırlıklı olarak genç oyunculara yönelmiş durumda Sarı Kırmızılılar. Akhisarspor'dan Ali Kaan Güneren ve Poznan'dan Moder'i gündemine aldı.
Galatasaray kadroyu gençleştirme düşüncesini hayata geçirmeye çalışıyor. Önümüzdeki yılların iskeletini oluşturmak isteyen Sarı Kırmızılılar transfer döneminde genç oyuncular için girişimlerini sürdürüyor. Galatasaray'ın scout ekibinin tavsiyesiyle Lech Poznan forması giyen Jakup Moder'le Akhisarsporlu Ali Kaan Güneren'i gündemine aldığı öğrenildi. Lech Poznan'dan Kamil Józwiak'ı da takip eden Sarı Kırmızıların her iki oyuncu için Polonya temsilcisine teklif sunması bekleniyor. yirmi yaşındaki Ali Kaan Güneren'in de transfer listesinde olduğu belirtilirken Sarı Kırmızılıların Akhisarspor'la genç futbolcu için pazarlık masasına oturacağı kaydedildi. Diğer yandan yönetim Belhanda ve Feghouli ile yolları ayırmanın planlarını yapıyor. İki oyuncunun da pandemi döneminde kulübe ihtar çekmesi ve aldıkları yüksek yıllık ücretler nedeniyle Galatasaray, Belhanda ve Feghouli'yi satıp gelir elde etmek istiyor. Feghouli ve Belhanda ile yolların ayrılması halinde Sarı Kırmızılılar yaklaşık on bir milyon avroluk tasarruf yapmayı hedefliyor.